Teşekkür ederim.
Ha?
Sağ ol diyorum ustacığım, eyvallah.
Ne demek ya, benim hoşuma gitti.
Hoşuna mı gitti?
Ha yani. Yardım etmek. Seviyorum.
Bak yine getirmiş koymuş bunları buraya ya.
Ne var kızım ya? 2 saniye bizim de şurada bir cumhuriyetimiz olmasın mı ya?
Olmasın.
Tamam, ben o izin verdiğim masaya koyarım birazdan. Bir şey olmaz.
Aslında tatlı çocuksun. Öyle sandalla gelmeler falan.
Sen de o kadar yabani değilsin. Sarılınca sarmalıyorsun.
Şaştığımdan.
Şaştın. Yasemin, ben sana bir şey soracağım da.
Sor tabii.
Doğru cevap vereceksin ama.
Tamam.
Siz bu Ateş'le şimdi hani arkadaş gibi bir şeysiniz değil mi yani?
Ne diyorsun oğlum?
Şey diyorum işte ya, siz bu Ateş'le hani böyle kadın erkek hesabı hani yakın arkadaş gibisiniz siz. Hani böyle hani kanka, cakabo, kuzen, ajan, reis, kral, vay kral gibi siniz.
Anlamadım.
Neyini anlamadın ya? Yani bu anlaşılmayacak bir şey yok ki kızım burada şimdi. Biz odaya geldik ya, sizin odaya. Tek bir tane yatak vardı ya orada.
Ha, <laughs> şu mesele. Ne var oğlum? Arkadaş arkadaş sarılıp yatıyoruz işte.
Güvercin uçuverdi, kanadı açıverdi.
Yerde yatıyorum.
Yar yandım aman ayrılamam. El kızı değil mi? Aman aman, sevdi de kaçıverdi. A benim acı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen acı bari yarim. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Pul pul olsun dökülsün seni öpen dudaklar. Pul pul olsun dökülsün seni öpen dudaklar.
O dingil seni yerde mi yatırıyor ya? Hakikaten sen yerde yatıyorsun o... Vay arkadaş ya, hayret ya. Ulan yerde nasıl yatırıyor seni ya?
Ay. Ya sabır, ya sabır. Sen niye öyle bakıyorsun?
Stok yapıyorum. Artık aynı evde kalmayacağız ya.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Düz.
Bazen böyle kaba bir insan gibi davranıyorsun. Sonra romantik serseri gibi davranıyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum ki Yasemin. Yani niye sizce davranırım? Bir öyle oluyorum. O zaman öyle oluyor. Bazen böyle oluyorum. O zaman böyle oluyor. Ama bir tek bir şey biliyorum. Sen de ne yaşarsam yaşayayım. Buraya kazanıyor. Sonra dizi gibi tekrar tekrar hep görüyorum yani.
Bak yine.
Bak yine.
Çocuklar?
Dayı.
Açmışsınız dükkanı.
Aa, açtık tabii Emin abi, niye açmayalım?
Kızım ne bileyim, yalıya taşınmadın mı sen? Burası zor olmuyor mu?
Değil yalı, bana saray verseniz ben yine de gelir sabah dükkanımı açarım. Çok emek verdim ben buraya.
Merhaba gençler. Emin ne haber?
İyi.
Ya Demir, dükkana bir bakıversene oğlum ya. Anan çıldırdı vallahi. Sürekli fırça yiyorum yahu. Kıyma alacağım diye kaçtım dükkandan. Gözünü seveyim eksikliğimi hissettirme. Hadi koçum, hadi aslanım.
Şarkı mı?
Yok yok ya, o benim kurtarıcım. Hadi. Emin, bir gelsene biraz konuşalım.
Tamam.
Ya gerçek aşksan?